Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün neredeyim? Bugün Tirebolu'dayım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kanalda sizlere vlog çekeceğimi söylemiştim. Bugün manzarası çok güzel bir yerdeyim. Tirebolu, Giresun'un Tirebolu ilçesindeyim arkadaşlar. Şimdi şu şekilde size manzarayı göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir güzel manzarası var arkadaşlar. Bu şekilde ee, şıkır şıkır bir manzaraya sahip bulunduğum konum. Bugün şu anlık dinleneceğim ama yaklaşık, yani muhtemelen ertesi gün yarın vlog çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Vlog kanalımda olacak. Saçlarım dökülmüş bayağı. Vlog kanalımda olacak arkadaşlar. Yani güzel bir görsel videolar bekliyor sizleri. Bugünlük dinlenme aşamasındayım. Daha sonrasında vloga başlayacağım. Tekrardan şöyle size manzarayı gösterip bu videoyu kapatacağım. Evet, gördüğünüz gibi manzaraya karşı videomu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım ee, takip edersiniz kanalımı. Bu tarz içerikler, bu tarz videolar sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik sadece bunlar birer tanıtım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarıma yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz bir yer olursa oralarında vloglarını çekeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan son kez hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarıma yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.